Base'inizin çatısında kullanabileceğiniz bir bunker çeşidini göstereceğim. Gerekli olan tek şey kare bir yer. Bir blok yukarı çıkacağız. Bunu duvar atarak veya pencere atarak yapabiliriz. Üstünü kapatıyoruz. Yarım duvar atıyoruz. Burayı da kapatıyoruz. Daha sonra üç tane duvar atıyoruz. Sandıklarımızı yerleştirebiliriz. Varil de koyabilirsiniz. Buraya çatı atarak kapatıyoruz. Dışarıdan bu şekilde gözüküyor. Daha sonra bu bunker'ı açmak için hemen önüne geliyoruz. Yarım duvar atıyoruz ve çatı atıyoruz. Bu şekilde bunker'ımız açıldı. Şöyle bir kritik nokta var ki bu her evde çalışmıyor. Ben buranın stabilitesini değiştirdiğim zaman çalışmayacak. Gördüğünüz gibi açılmadı. Yani sizin bir build sunucusuna girip evinizi tasarlayıp üstüne bu sistemi kurmanız lazım. Çalışıp çalışmadığını görün.